Nasıl şey mi? Nereye yatar? Taştan gibi.
Bu. Kibrit'i getir ben. Tuğba bana.
Giderler.
Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geldi. Aracın içinde insan mı var?
Yok yok. İnsan yok.
Herkesin yaşadığını biz de yaşadık. Ama biz ekstra bir de e, dalganın etkisiyle Gümbet koyunda özellikle Sami Otel, Baba Otel, e, Zetaş, ondan sonra Parkı Mayaz ve en çok da Jasmine Otel olmak üzere dalgaların mağduriyetinde kaldık.
Hı hı. Evet.
Deniz tüm restoranlarımıza, otelin içlerinde her yere kadar girdi. Bütün balık yavrularını biz bir anda restoranlarda, tuvaletlerde deniz geriye gidince balıkları bulduk. E, geriye de gidişi müthiş oldu. Bir en az elli metreye kadar yürüyerek gidilebiliyordu denizin üzerinde. Bomboş bir de deniz kalmıştı.
Daha önce böyle bir şey yaşadınız mı?
Böyle bir şey yaşamadık.